O geldi.
Ama artık
Şaka yapıyorsun.
Kan alacağız.
Ne oldu?
Hadi be.
Kardeş.
Ben ne güzel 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 halini çekeyim diyordum.
<laughs>
işte iki saniye çekin.
Çocuğu yine yemek yemiş mi? Şiş kaka yapmış mı? Allah'ım tipe bak.
Annemizde sorun var mı?
Geleceğim mi bu tarafa? Suratı şey yapmış ama ya. Büyümüş. Biraz kedi suratı gelmiş yüzüne.
Kedi gibi olmuş.
Evet. <laughs> Kediye benziyor artık.
Nasıl sevdiriyor yavrum benim? Alışmış artık insanlara.
Bir hafta civarı bir şey oldu. üç yüz gram almış. üç yüz dört yüz gram. İyi.
Uyudu.
<laughs>
Veremem ki şimdi. Tam uyku saatiymiş çocuğum.
Diğer yavrular arasında belirgin şekilde bu toparlak diyor, duruyor diyorlar.
Gözü gözü o.
Uyanınca yaparsın abi.
<laughs> Şeye girmemiş zaten.
<laughs> Sen götürüp yerini.
Box'a girmemiş.
Hmm.
Kucakta getirdiler.
Ha. Senin o gobişini yerim. Gobişe bak. Gobişe bak be.
Abisi.
Hayır, burnumu kapacak.
O neydi ya? İçinden yine bir şey çıktı bunun.
Ama ayağını.
Tamam. Hayır hiçbir şey yapmadım. Sadece göbeğini sevdi. Hiçbir şey yapmadım.
Isırdı mı?
Tıslamak ne kelime, çıldırdı bir anda.
Bakmadım ki.
Tamam. Bir şey yok anne. Sakin sakin yapalım hadi.
Ben
Ha, sakin sakin.
Bakayım anneciğim artık sana. Hadi.
kucak muayenesi mi yapayım böyle kucakta?
Bence
<laughs> Masaya
Hadi anneciğim.
olur ya.
almadan.
Nasıl?
Gel. Bir de benim kucağa gel hadi.
Tamam, büyümüş gel.
Gel. Gel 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 gel.
Hayır, kucaktaysa. <laughs>
<laughs> Kucakta kucak. Ne haber?
Ya.
Aa, hakikaten büyümüş ya bu. Ne haber?
Daha kaç gün önce eldivenle tutulan kedi dedik, kedi dediler panter çıktı falan diye paylaşmıştık.
Ne haber?
Ve şu an
Başkasının kucağında daha tatlı
Ne yapıyor
kan
duruyor.
neymiş?
alınacakmış.
Ne yapıyor neymiş?
Yo.
Masaya koyalım. <laughs>
O bizden kan alacak.
Güzelliğim. Çok güzelsin sen.
Çişin falan var mı?
Sercan abisi muayenesini yapıyor. Çiş kaka yaptır da.
Önceden. Poposuna yapışıyormuş kakaları hep.
Yalamayı öğrenememiş mi?
Tüylü tüylü.
Ya. Ne de şey durur sende o kakalar.
Popoyu sürekli. <laughs> Güzel, şık.
Güzel.
Şu tüye pıtır pıtır tesbih boncuğu gibi dizen var ya.
<laughs>
Çok güzel bir görüntü değil miydi o ya?
Çok tatlı duruyorsunuz. Ama sırmalık duruyorsun anne.
Pek bir sıkıntı yok da.
Şımarık duruyorsun.
Kırpabilir miyiz acaba diye düşündüm. Ne oldu be? Bakmayacağım mı? Tamam, bakmayacağım.
Beyaz kediler bu arada genelde hep böyle şeyli oluyor.
Kir gösteriyor.
Sevimli.
<laughs>
Kim
Beyaz
Kir gösteriyor.
gösteriyor?
Atarlı oluyor.
Öyle mi?
Yani çocukların geneli böyle. Irkı fark etmeksizin bütün beyazlar.
Çok dengesiz duruyorsun ha.
Nedense öyle değil mi?
bir de sarmanlar.
Ee, hamsi gibi ateşe bak <laughs>
Harbi mi? <laughs> Ya şimdi mi? Ciddi misin? Evet tamam.
Alayım mı anneciğim seni?
Yetişe bak.
Alayım mı, bana bakıyorsun sen? Alayım mı seni?
Torpil geçiyoruz ha. Buradan mı bakayım? Hadi kediyi sen tuttun, seni kim tutacak diyor. Aa.
Yaptır ya.
Emin misin? Sen çizilirsin, ben değil.
Emin miyim bakayım? Tamam.
Ay.
Tamam, bu kadar.
Aferin.
Hmm.
Vildan sevsene bir yandan kafasını.
Kuzum.
Aferin.
Annem.
Derste bir tak bak.
Bebeğim.
Ay.
Böyle bir ateş ölçümü yaptık mı ya daha önce?
Ay bit kadar çocuk için. Üç, üç kişi seferber oldu ya.
Yedi kişi bu.
Buradan da ateş veriyorsun sen.
<laughs>
Abi sekiz beşte kaldı gibi.
Tamam.
dört beş.
Hı.
Süper. Tamam. Kan nasıl alacağız sen de? Seni kızdırmadan.
Ne? dört.
Kanalım esnasında yine çıldıracak kesin de.
Ay. <laughs> İçim şişti. <laughs> Nasıl geçeceğiz onu?
Zaten şu patişkolara nasıl kıyacaksınız ya? Tombul tombul.
İyi, ben o öbür tarafa geçiyorum.
Ben çıkayım o zaman.
Yo yo.
<laughs> Yok yok.
Hayır, garo alacaksın.
İçeride işim var. <laughs>
Yok sen Garo alacaksın.
Sen garo al. Ben ben de ben kamera yapayım. <laughs> Tamam.
Bu yedi.
Yok Vildan tutsun. Şaka bir yana Vildan da veteriner teknikeri oluyor.
Oh, elim yandı. Evet ablası.
Çocuğun tırnaklara baksak mı ki?
Baktık güzel. Sivri. Oh, mis.
Abisi tırnak makası versene.
Harbi mi?
O da ne ki? Sercan korktu mu yoksa?
<laughs> İşte neyse.
Ay ya.
Kurban olayım, nasıl korkuyor ya?
Şimdi ben ya.
Sakin.
Hmm.
Gergin anlar.
Ay, plan kuruyor kafasında.
Arkadaki müzik de çok komik yalnız. Bugs Bunny ile şeyin müziği var ya.
Aa, telif.
Ha.
Müzik buraya şey yapmaz diye düşünüyorum da kız sen yine de.
O.
Burada mı o, içeride mi o?
Ne?
Burada.
Ha.
Buradaydı.
Dünkü müzikten yine telif yemişiz de Allah'tan haklarımız var. Kozalak'taki videodan çok korktum ya. Kozalak'ta arkada Tarkan çalıyordu.
Bitirirdi bizi.
İşte kuzu kuzu sildin falan diye.
İşte bu da girdi. <laughs> Şey, şimdi
Yok, yedi saniye yayınlayabiliyoruz.
Ha.
yedi saniyeye kadar telif vermiyor.
yedi saniye sonra küçük ara kesit, sonra bir daha yedi saniye.
Ha öyle oluyor mu?
Oluyor.
Öyle yaparız hocam.
Ha.
Ama onun da bir sınırı var. Yani <laughs> yoksa, yoksa yarım saniye vererek müziği çalarsın yani.
Beş kere yedi saat.
Kafayı sevsen abisi.
Ne var? Ne olmuş buraya?
Ben nereyi seveyim?
Aferin.
Hmm.
Aferin. Ne? Ne? Evet. Çok da güzelmiş.
Aferin, tamam. Ne güzel sevdim.
Hayır, Dobida'nın kedileri artık dizi şekline dönmeye başlar bir süre sonra. İşte Ninja'yı tanıyanlar. Bu çocuğun adı ne bu arada? Biz panter panter deyip durduk da.
Panter.
Adı
<laughs>
Panter koysunlar ya.
Mika.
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 Mika mı? Mika. Bildiğimiz camın plastiği.
Doğru hatırlıyorum değil mi ya?
Gel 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 gel.
Evet, Mika.
Neden ablası?
Geldim. Ne tarafı?
Baş tarafına ya iki tarafa da.
Bu o taraf.
Şöyle mi
O
<laughs> İki
geliyor?
taraf gel.
tarafta da ihtiyacım var size.
Sen Garo'ya geç, ben severim.
Ha.
Bir saniye.
Buraya gel.
Bir dakika.
Küçük bir çocuk olduğu için canını yakmamak için bayağı organize çalışmamız gerekiyor.
Bir dakika. Ya da canımızın <laughs> yanmaması için.
Ha tabii canımızın yanmaması için de olabilir. Tamam, ben elimi veririm hadi.
Ha?
Tamam bir tane.
Al Dara. Çok keyfin yatsın. Evet.
Bir dakika.
Ne yapayım?
<laughs> Bırakma.
Bırak.
Bırakma.
Bırak ma.
<laughs> Ma.
Tamam. Anladım. Ma.
Tamam.
Vildan ablası.
Tamam.
Tekrar Dara. Yukarıdan. Evet.
Deli.
Tamam.
Hayır.
Tamam.
Hayır.
Tamam.
Ama anneciğim bu lazım.
Ağzında pek kokmuyor.
Evet.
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 Bu lazım.
Ağzında kokmuyor. Evet.
Evet. Tamam abla Gara'yı bırak.
Evet öyle. Bitti.
Tamam. Bunu var koy.
İşte bu kadar. beş saniyelik işte.
Tamam.
Bitti.
Bitti.
Bütün kanını aldı anneciğim benim. Sakin ol.
Hayır, yalan söylüyor.
Bitti değil mi?
Bu kadarcık.
Bu kadar. Bu kadar.
Hmm.
Bak yanağını bile sevdiriyorsun şu an. Eşek sıpası.
Altı ısınsın.
Kediler tutulmaya garezi var bu arada.
Sıcak.
Yani bu çocuğun aslında canı yanması değil asıl mevzu. Tutmayın lan beni diyor.
Hı?
Tutmayın küçük enişteyi bunun için söylenmiş.
Mo alt çene önde mi?
Sana söylüyor.
Tamam, tamam.
Tamam. Sen bir büyü de. Erkek mi bu, dişi mi?
Oğlan.
Oğlan mı? Hı, seninle piyasa yapalım o zaman. Hadi. Hadi yine iyisin.
Ablası Hı?
Bırakayım mı? Alır mısın bunu?
Evet, bir bakayım. Tamam. Yavaş yavaş.
<laughs> Aşağıda kaldı.
Güzelliği. Aferin sana. Kulaklara bak, nasıl asabi bir şey oldu. Nasıl asabi bir şey oldu.
Şimdi kanı bekleyeceğiz değil mi? O zaman sizin işiniz vardır.
Buyurunuz, ben devredeyim size.
Annem gel bebeğim. Gel, bitti her şey bitti. Bu sesin onları sakinleştirdiğine inanıyorum içimden.
<laughs> Ya da kendime.
Gel.
Seni sakinleştirdiği garanti Vildan.
Gel anneciğim. Nasıl kurtardım seni onların elinden gördün mü?
Vildan. Vildan meditasyon yapıyor.
Şimdi çocuk birazdan diyecek benden ne olur kan alın.
<laughs>
Şu kadının elinden alın beni.
Bir tane çizgi film vardı ya, seveceğim onu, sıkacağım, sıkacağım, sıkacağım.
Bu arada bir Metin'in yanına gideyim ben. Vampir burada.
Vampir mi olmuş onun adı?
E yani kan hemen cihaza ne derler? <laughs> Vampir derler. Ne derler? Kene de olabilir aslında.
Yok.
Vampir de şeyler. Takipçilerimiz buna vampir dedi. Şurada çocuğun kanı var. Alınan kan. Özel kan tüpüne alınıyor. O buradan emdiği için kanı
Oradan hortumluyor diye.
diye hakikaten diye bir ses çıkıyor.
Emcikliyor.
<laughs>
O değil de.
Ha, ha şöyle ya.
Dediklerimiz anlaşılmıyor olabilir.
Benimki anlaşılıyor muhtemelen de ben şurada mikrofona gidiyor benim ses. Mikrofona paramız yetmiyor şu an. Aslında paramız yetiyor ama
Kaç para? Takipçilerimiz hediye bir mikrofon gönderir mi acaba? Neden olmasın?
GoPro'nun bu kablodan çıkıp mikrofona takma aparatı dokuz yüz kırk lira.
Takipçilerimize link gönderelim, adresimizi. Şayet bizi izlemek istiyorlarsa.
Çok şaka gibi değil mi? Sonra o aparatın GoPro'nun böyle çevresine monteleneceği Ulanzi var. Adı Ulanzi bu arada gerçekten. Ulanzi var. Yanlış bilmiyorsam böyle yüz iki yüz T L falan.
Bana anlatma, onu kameraya anlat. Ver bunu ya. Sen anlat bakayım.
Şeyi var. Zoom mikrofonu var. Tepe mikrofon çok daha afil duruyor böyle tüylü tüylü.
Hı.
O mikrofonda yani üç yüz beş yüzden başlıyor, birkaç bin T L'ye doğru gidiyor.
Hı.
Ha bu arada şöyle bir durum var. on liraya da mikrofon var.
Ama güzel ses vermiyor tabii.
Ya mantıklı bir şey değil yani. on liraya da var, yüz liraya da var, beş yüz liraya da var.
O etrafı böyle bir şeyle kaplı mumlar gibi o tarz bir şey mi?
Aynen. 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 Küçük yaka mikrofonları falan da takabiliriz. Ama şey tavsiyesinde bulunanlar var. Abi elli liraya yaka mikrofonu satılıyor falan diyorsunuz. Kablolu bağlanıyor da. Ulan bu adamlar yerinde durmuyor ki. Ben bu adamları nasıl çekeyim <laughs> kablolu mikrofonlarla?
İğne yapmayı görmek istiyorlarsa izlemeye devam etsinler.
Aşı geliyor mu?
Geliyor.
Sonuçları iyi o zaman.
Sonuçta güzel. Bir sıkıntımız yok. Hadi gidelim bakalım. Nasıl yapıyor?
Yapıyor mu?
Yapıyor. İğne yiyecekmiş.
Oy.
Mika, iş işten geçti anneciğim. Tebeşir tozu yutmamışsın yeterince. Hoş. Hasta numarası yapmalıydın. Beceremedin. Ya götünü yerim, çok tatlı olmuşsun sen ama ya.
Metin abisi aşıyı hazırlıyor. Sercan abisi müzik dinliyor.
Müzik dinliyor.
Sercan abisi çocuğun muayene kayıtlarını giriyor. Vildan ablası ne yapıyor şu an fikrimiz yok.
Tüy yutuyor. Tüy yutmak zarar verir mi?
Vildan, Multipast kullanıyor musun sen?
Vermez. Hı hı. Her gün kullanıyorum.
Marka söyleyemiyoruz.
Günde sekiz santim.
Çocuklarla birlikte kullanıyorum. Ben bir tüp yiyorum öyle.
Anca tolere ediyor diyor.
Multipast kedilere tavsiye ettiğimiz gibi biz Vildan'a da tavsiye ediyoruz. Evde üç tane dana var Vildan'da da.
Ya bak şurada onun rızkı kaldı.
<laughs> Aşıyı son damlasına kadar çekiyor adam ya.
Ama onun rızkı garibim, yazık günah değil mi?
Hmm. Hadi anneciğim.
Mika, üzgünüm anneciğim. Her şey için çok geç.
Gitmek istemiyor çocuğum.
Hı?
Yapıyorum.
Ben yapmadım.
Cızmasın bizi. Gel gel gel. Kurban olurum gel.
Gel anne, gel anneciğim.
Burada ne varmış? Burada ne varmış? Bu.
Bence hiç sesi çıkmayacak çocuğumun.
Hmm.
İyi sövdü ha.
Ben yapmadım. Gel gel gel. Azıcık ovala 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 ovala. Ovala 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 ovala.
Bütün tüyleri şey oldu. Oy oy.
Güzel mi?
Buralar, evet anneciğim, şuraların çok tatlı buraların.
Tamam tamam.
İki kişinin sevmesini sevmiyor bu çocuk. Tek kişi de şey.
Aferin.
Ve özellikle ben de falan.
Ha, özellikle ben de aynen.
Özellikle sen. İyi, özellikle sev o zaman.
Aferin. Oy, uyuyacak ha. Hakikaten bunun uykusu var ha.
Keyfi yerinde ama.
Hadi.
Koş bakalım.
Yemek yemek istiyor musun?
Atayım mı?
İstiyormuş.
Ben at.
Tamam, güzel.
Biraz göt.
Ha, işte.
Hadi geçmiş olsun.
Sercan abisi.
Ne oldu? <laughs> Evet, eski haline döndü.
Oo, o neydi?
Pençe mi atıyor?
Lan durup, durup dururken o neydi? Allah Allah.
Ne oldu?
Aha başladı.
Yarım saattir seni seviyorlar lan eşek.
Box da biraz o güveni veriyor. İçeriye.
Aynen. Box'a girer girmez cesaret kazanıyorlar.
Şimdi tamamdır.
Tamam.
Bak bak nasıl tükürüyor resmen.
Hadi çoluğa gösterelim videoyu kapatırken.
Şimdi e, şey, kan sonucu gayet güzel.
Kızım.
Öyle mi?
E, aynen.
Güzel kızım.
Şey,
Bakışı yerim.
Hocam tüyleri varmış.
efendim?
Doruk
İçim açtı biraz açıkçası. Onu söyleyecektim.
Çocuklar.
Sorunumuz o çünkü bizim ya.
Yaklaşık yaklaşık e, bir hafta içerisinde gel takip ederek bir müsait bir tekrar bir getirmenizi rica ediyorum.
Şşt. Bana bak bana. Artist ya.
Olur mu?
Artist.
Yardımcı olun.
Gerekiyor.
Evet.
Yediği kadar içiyor.
Oy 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 oy.
Tamam
Kediler buralarını sevmekten çok hoşlanır, bilginiz olsun.
Yok hiç. Onun için makaslı
Ya şeye gidecek belki. Şeyini değiştirecek bir yerlerde.
Panteri de gönderdiğimize göre ben tekrar ofise geçiyorum. Pardon, stüdyoma geçiyorum. Herhalde tekrar tekrar söylememize gerek yok. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.